Tamam, üzülme artık. Bence barışırsınız Hale Hanım'la.
Fazla iyimsersin.
Ama ben gördüm. Yani onu ne kadar sevdiğini.
Geçen gün sana tiyatro biletini verdiğimde neden sevgilinle gitmedin?
Biz yine ayrıldık.
Belki de sizinki o tür ilişkilerdendir. Yani böyle küsmeli, ayrılmalı. Yani kimi ilişkilerin dinamiği öyle olabilir, normal.
Onu sevmediğimi söyledim.
Sevmiyor musun? Yoksa kızgınlıkla söylenmiş bir şey mi?
Sevmek gerçekten ne tuhaf bir şey. Bir anda başlıyor, bir anda bitiveriyor. Aşk için hem koca dağları dümdüz eden insan, avucunun içinde küçük bir kuşu sevdiğini sanarken öldürebiliyor da. Nasıl oluyor bu? Hayır. Sevmiyorum onu. Daha barışmayacağım.
Sen benden daha cesaretlisin. Ben karıma olan sevgimi kaybettiğimi kendime bile itiraf edemedim.
Gerçekten öyle mi? Birbirinizi seviyordunuz. Yani ben öyle görüyordum çünkü.
Yani senin gördüğün eski bir aşkın sadece gölgesiydi. Acılar insanları birleştirir derler. Bence külliyen yalan. Bak bir kitapta şöyle bir şey okumuştum. Hatırlamak için hafızamız var. Ama unutmak için elimizde hiçbir şey yok. İşte bu hayatın bize en büyük kazığı. Ne doğru değil mi? Biz unutamadık. Unutamayınca da yeniden başlayamadık. Ve al sana hazin son.
Çok üzüldüm. Sevgi çok kıymetli bir şey. İnsan gerçek aşkı sadece bir kez bulur.
Hani bahçedeki gül ağacını koruma altına almıştın ya. Bir gün bu ağaç tekrar yeşerecek, yeniden can bulacak demiştin. Belki aşk içinde ikinci bir şansımız vardır. Belki de aşk iki yalnızlığın birbirine dokunması, kollaması, kocaman bir gülümseyişle hoş geldin hayatıma deyişidir.
Hale, gel al elimden şunları anneciğim. Ay, vallahi kollarım koptu. Kollarım koptu. Ay Hale, vallahi annem sen hizmetçiliğe ve iyi alışmışsın. Ama burada olmaz anne. Ya eskisi gibi kendin yaparsın ana evinde ya da dönersin tıpış tıpış koca evine.
Anne Selen aradı. Taylan'la barışmamı istiyor.
<laughs> Saksı mı düşmüş kafasına? Hayırdır?
Ne bileyim. De yine bir işler çeviriyor belli ki. Ben en iyisi kayınvalidemi arayayım. Bilsinler bir işler çevirdiğini.
Ay yok kızım arama. Söyleyeceksin de ne olacak ha? Yine inkar edecek. Sen yalancı durumuna düşeceksin. Madem anlaşmak istiyor, anlaş kız sen de. Git yalıya, dön kocana.
Dönmem anne yalıya ben. Taylan'ın yüzünü görmek istemiyorum.
Sebep?
Tiyatroya o hizmetçi kızla geldi.
Niye? Adamı iki gün boş gördü, kancayı taktı desene.
Selen giderken onu da götürecekmiş. Söz verdi bana.
<laughs> Sen Taylan'ı böyle boş bırakırsan, değil üç yılda, üç ayda alır götürür kocanı.
Ne yapayım anne? O hizmetçi kızı bana tercih edecekse hiç durmasın yapsın.
Halem, annem sende de hata var. Bak tamam, evladını kaybettin. Ama sanki kocanın suçuymuş gibi habire üstüne gittin, habire üstüne gittin. Kavga, gürültü. Kim çeker bu kadarını? Vallahi iyi dayandı kocan. Ah o Mine ah. Öyle boncuk gözlerini süzerek böyle tatlı tatlı nasıl konuşuyordur kim bilir kocanla. Genç, güzel, pek de narin namussuz.
Anne sağ ol ya. Acayip moral verdin.
E ne var? Doğruya doğru.
Üşümüşsündür. Bak süt getirdim, iyi gelir.
Ablacığım ben senin için kötü bir şey yapar mıyım hiç? Bizim birbirimizden başka kimimiz var Allah aşkına?
O zaman niye yapma dediğim şeyi yapıyorsun? Taylan'a yanaşıyorsun. Aşık mı oldun ona?
Ben hayatımda onun kadar iyi bir adam görmedim. Onun gibi güzel seven, onun gibi güvenilir.
Ben de görmedim. Ama öyle hemen gidip aşık olmak mı lazım? Ablacığım, bak ben senin iyiliğin için söylüyorum. Yarın öbür gün Taylan'la Hale barışacak, sen üzüleceksin. Dalından düşen yaprak rüzgarın oyuncağı olurmuş. Harcayacaklar seni bozuk para gibi. Taylan'la Hale barışacak. Bak görürsün.
Hani güneşin sözü vardı. Bir gün bizim için doğacaktı.
Zamanın eli değdi bize, çoktan değişti her şey. Aynı değiliz ikimiz de. Zaaflarına bir gece, hatalarına bir nilüfer, sevgisizliğine bir kalp verdim. Artık geri ver, geri veremezsin aldıklarını. Artık geri ver, geri verilmez hiçbir yanılgı. Yokluğuma emanet et, sen de benden kalan var. Her şeyi al, bana beni geri ver, bir şansım olsun. Başka yer, başka zaman, sensiz ömrüm olsun. Her şeyi al, bir şansım olsun. Başka yer, başka zaman, sensiz ömrüm olsun. Her şeyi al.
Zamanın eli değdi bize, çoktan değişti her şey. Aynı değiliz ikimiz de. Zaaflarına bir gece, hatalarına bir nilüfer, sevgisizliğine bir kalp verdim. Artık geri ver, geri veremezsin aldıklarını. Artık geri ver, geri verilmez hiçbir yanılgı. Yokluğuma emanet et sen de benden kalanları. Her şeyi al, bana beni geri ver, bir şansım olsun. Ah, sensiz ömrüm olsun.
Şu minibüsü takip et evladım.